Şeyh Edebali Hazretleri'nin de enteresan bir hitabesi, bir vasiyeti vardır. Dilerseniz arkadaşlarımız onu okusun, hep beraber dinleyelim. Onun üzerinde sohbetimize devam edelim.
Şeyh Edebali Hazretleri'nin Osman Gazi'ye vasiyetidir. Ey oğul, beysin! Bundan sonra öfke bize, uysallık sana. Güceniklik bize, gönül almak sana. SuçIamak bize, katlanmak sana. AcizIik bize, yanılgı bize, hoş görmek sana. Geçimsizlikler, çatışmalar, uyumsuzluklar, anlaşmazlıklar bize, adalet sana. Kötü göz, şom ağız, haksız yorum bize, bağışlama sana. Ey oğul, bundan sonra bölmek bize, bütünlemek sana. Üşengeçlik bize, uyarmak, gayretlendirmek, şekillendirmek sana. Ey oğul, sabretmesini bil. Vaktinden önce çiçek açmaz. Şunu da unutma, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Ey oğul, yükün ağır, işin çetin, gücün kula bağlı. Allah yardımcın olsun.
Mana dolu büyük bir vasiyet efendim. Şimdi farkındaysanız idare eden ile edilenin sıfatları burada, vasıfları. İdare edende ne vardır? İdare edilende ne vardır? İdare edilen halk nakıstır. Ondan zuhur edecek olan ahlaki zemimeye ait hallerdir, fiillerdir. Ama sen kemalat sahibisin. Olmak mecburiyetindesin. Onun için ahlakı hamide ile beraber adaletle hükmedeceksin. Özü bu. İki, dikkat et. Yani bakın bu ifade çok enteresan. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Yani Osmanlı'nın özü insana bağlıdır. Mantalitesi, biz iman ve insan diyoruz ya, işte bunu demek istiyoruz. İnsan üzerine bina edilmiş. Yani bir mantalite vardır, orada kurumlar hakimdir. Osmanlı'da evet çok ciddi kurumlar göreceğiz, vardır, doğrudur. Ama o kurumları ayakta tutan, onları kuran insandır. İnsan için bütün bu kurumlar vardır. Kurumlar için insan yoktur. Batı mantalitesiyle Şark yani İslam mantalitesi arasındaki en ince ve en kesin çizgi budur. Şimdi bazıları işte şu şundan etkilendi. Hadi sen ne anlarsın tarihte? Sen kim, tarihçilik kim? İyi bir gözlemci olmak lazım. Bu kadar korkunç bir yanlış olmaz. Osmanlı bütün mantığını, bütün kurumlarını o imanlı insana göre organize etti. İfade edebildim mi? Ama o kurumlar arasında benzerlik olabilir.
Şimdi namazda kıraat var. Efendim bilmem ne ibadetinde de kıraat var. Ondan mı esinlendi? Bu kadar saçma bir iddia olabilir mi? O kendi mantığı içerisinde bir bütündür. Yani o organizasyon, efendime söyleyeyim, o anatomi İslam'dır, Müslümanlıktır. İşte onu da İslam insanı şahsında ortaya koyar. Osmanlı bir medeniyettir, insanlık medeniyetidir. Çok defa diyoruz, medeniyet ile teknik farklı şeyler. Yani insanın medeni olmasıyla tekniğe sahip olması daha farklı şeyler. Medenilik, insanın merhametli olması. İşte Osman Gazi, affedersiniz, Şeyh Edebali'nin vasiyetinde sabırlı olacaksın, adil olacaksın, zulmetmeyeceksin. İnsan olacaksın işte. Medeniyet bu. Ha bunun eline şimdi verdin kılıcı. O Allah için cihad eder. Allah için kurbanlık koyunu keser. Allah için ticaret yapar. Ama bu medenilik vasfı yoktur. Elinde olan bütün araç ve gereçler zulüm aleti olur. Bugün dünya eğer adaletten mahrum, hep çifte standartlar uygulanıyor ise temelindeki nükte bu. İşte bu mesela bakıyorsunuz Osmanlı'da ahilik var. Allah Allah. En fevkalade bir ticaret kurumu. Ahilikler. Efendim maliye kurumu diyebiliriz. Artı Enderun Mektebi var. En fevkalade bir eğitim tarzı. Medresesi var. Efendim tekkesi var, zaviyesi var, kışlası var. Hülasa bunları çoğaltabiliriz. Ormancılığı var, denizciliği var, hayvancılığı var, tarımcılığı var. Evet, devlette olması gereken bütün bu kurumlar, kuruluşlar mevcut. Ama onlara ayakta tutabilecek işte insan, medeni insan vasfı. O insan Allah'ın rızasını kazanmaya efendim endekslendiği için bütün kurumlarda hangisi olursa olsun hep Allah'ın rızasını kazanmaya matuf bir tarz sergilendiği için Osmanlı kısa zamanda büyüdü, yükseldi. Efendim bu anlayış, bu yaşayış hayattan çekildiği nispette kurumlarda yavaş yavaş çökmeye başladı. İzah edebildim mi?